thank mm -hmm. you Haber bizim okulun mezunlar toplantısına gidiyoruz. Ne? Sana anneannem bakacak, biz de hemen geleceğiz, tamam mı? Anneannemi istemiyorum. Anneannem bakacak. Evet, ne oldu? Ya hayatım, sen bugün için annene haber ver gelsin, Yankı'ya baksın demiştin. Eyvah. Öyle mi dedim? dedim valla. Ben de çağırdım, kadını geliyor yolda. Yandık. İkisi birden mi? Hay Allah. E ne yapacağız? Asıl ben ne yapacağım? Of, vallahi ben anneciğim gerek kalmadı dön istersen diyemem çünkü kadın gününü iptal etti. E bizimkisi de dernek toplantısını iptal etti. Ben de diyemem. O zaman pilav gününü unutun. Burada kalın. Ay ne yapacağız ya? Ne bileyim. Ne yapsak? Ya ne yapsak? Asıl ben ne yapsam? Ama ne olacak? Birbirlerini öldürecek halleri yok ya. Size öyle geliyor. Ohu, eyvah ki ne Ama neyse canım yapacak bir şey yok. Baktık mevzu çok uzuyor hayatım. Anneciğim bizim direkt yani pilav gününe yetişmemiz lazım. Acelemiz var der çıkarız. Ulan pilav gününe de ne acilemiz olacaksa öf. Of Murat Bey. Yani hayatım ne yapayım şimdi ama ya? Herkes var ya oraya yani ben bu oldum, ben şu oldum, ben böyleyim, ben şöyleyim demek için hava atmaya geliyor yani. Hayır hiç de öyle değil. Herkes şimdiye kadar ne yaşadıysa onu anlatıyor. Candan biraz eksik anlatıyorlar ama yani. Nasıl? Yav ya yok ben bu oldum, şu oldum, terfiye aldım, şirket kurdum falan diyecekleri ne yani birazcık da babamı aradım, para aldım, iki telefon açtı peder, şirket, terfi aldım falan deseler daha doğru olacak. Kıskanıyorsun. <laughs> Kimse babası telefon açtı diye terfi almaz öyle. <laughs> Sen öyle zancanım canım. Babaya bakar canım o babaya. Şirkete değil yani. İyi tamam ya. Ama orada suratını asma lütfen. Ben? Evet. Yani ne asacağım ben suratımı ya? <laughs> Ben zaten uzun zamandır pilav yiyip pilav içmemiştim onun için gidiyorum yani. Hem pilavla ne ya? Resmen bir batı özentisi doğu buluşması yani. Hı? Hayır canım o pilav ve ayran. Ama alkol isteyene yanında bir de kırmızı veriyorlar. Ne var bunda? Kırmızı mı? Verselerdi yani niye Ayran. Ay, tamam canım ne olur benim için katlan. Ben uyutuyorum geliyorum sen <laughs> of, Tamam tamam hadi. <gülüyor> ah, ha. Ah. <laughs> Ay canım oğlum. Anneciğim hoş geldin. Nasılsın? İyiyim. Harikayım harika. Torunum nerede? Şey anneciğim Candan da şimdi uyuttu onu içeride birazdan gelir Candan. Zehra anneciğim nasılsınız? Merhaba bir tanem. Sen nasıl heyecanlıyım. İlk defa torunumla baş başa kalacağım. <gülüyor> <gülüyor> Hello. Ne işi var, ne işi ben var ben burada? Ben <laughs> <laughs> sen mi anlat istersen? Yok yok sen anlat. <laughs> Şimdi Candan bana dedi ki annini ara istersen plana giderken çocuğa baksın. Evet öyle dedim ama <laughs> bana söylemeyi unutmuş. <laughs> sen gel aklımdan çık. <laughs> Sonra tabii ben de şey yaptım. <laughs> hani seni arayınca ben de onu söylemedim. Unut sen. Git ya. Güzel şey oldu yani. <laughs> Çok susadım bir bardak su içmem lazım geldi. Tabii değil, tabii, tabii. Ne demek hemen. <gülüyor> Anne, <laughs> içeri geçelim salona. Böyle rahat otururuz ha? Senin Sen Aşk olsun yani kızım, bana güvenmiyor musun bu cadıyı müfettiş olarak gönderdin? Anneciğim, güzel anacığım güvensizlikle ne alakası var şimdi ya? Kafamız karışmış, ben seni çağırmışım, Candan da annesini çağırmış. Bütün olay bu yani. Yok, yok. Yok, ben biliyorum. Ben biliyorum. O, ben geliyorum diye çağırdı annesini. Suzan Hanım o yüzden geldi buraya, bana çünkü zerre kadar güveni yok. Elinden gelsin, torunum bile ben kucağıma alırım. Anne saçmalama niye torununu göstermesin sana? <laughs> Sanki bu dünyada bir tek kendi annesi var. Ayol ben de çocuk büyüttüm. Bu davranışını hiç yakıştıramadım Murat'a. Bu sefer çok kırıldım Candan'a haberin olsun. Öf anne taktın mı takıyorsun ha? Ben mi takıyorum? Ortada bir şey yok. Ben manyağı takıyorum. Öyle mi? Ben öyle mi dedim şimdi anne? Ben anlayacağımı anladım kızım. Senin de alacağım. Hey neredesiniz? Ben bakarım. Sen otur. Anne. Siz zahmet ettiniz Suzan Hanımcığım? Ben çocuğa Eyvah, bakarım. Eyvah Hayır ne zahmeti. Zaten ben ilgileniyorum <laughs> diye çağırmış. Siz ev işlerinde yardımcı olun. Anne. Daha çok beklersiniz. <laughs> <kalırağı çekmişim>. Anne. Anne. <laughs> Bu Bugün iyi geçmeyecek. Şunlara bir oyun oynayayım da bari dalgamızı bulalım. 이 u l 이 <laughs> Bak, verin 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 <laughs> Şöyle. Korkuttunuz çocuğu Tabii kucakta rahatsız oldu Sizin kucağınızda Ah canım benim bakın nasıl da sustu Anneannesini mi özlemiş Başka kucak istemez miymiş <laughs> O gün Tabi Parfüm ağır geldi fazla doğallık da fazla. Gel ya. Gel çocuğum. Anne ne istiyor benim prensim? Hey. Doğru tutmak yokmuş. Çocuğun girdiği hale bak. <laughs> Gene ağlıyor işte. Gene huzursuz oldu bebeğim. Çok için. eğlenceli ya. Ah, ah, Çok eğlenceli ya. Oy top gibi oynuyorlar bende. Ay. <laughs> çok eğlendim. Çok çok, çok. Heh, sakın düşürmeyin ha. ben sterilize ettim. Kaynattınız mı? Kaynattım. Buyurun oturun Zehra Hanımcığım. Öyle görünüyor ki bugün istesek de istemesek de beraberiz. Doğrudur evet, efendim. Hayatı birbirimize zehir etmeyelim. Size bir teklifim var. Buyurun efendim, sizi dinliyorum. Şöyle bir anlaşma yapalım. Herkesin bir istek hakkı olsun ve bu sırayla olsun. Nasıl yani? Şöyle ki siz benden bir şey isteyin, ben onu yerine getireyim. Sonra sıra bana geçsin, ben isteyeyim, siz yerine getirin. yazarak vereyim mi? Yazarak vereyim mi? Laf. Ama Tekip mantıklı. Kabul ediyorum. Oho. Aynı konuda fikir birliğine varmamız çok garip. Bence de. Buyurun, emrinize amadeyim. Öyle ben mi? zaman ben gidip torunumla ilgileneyim. Siz şu mamayı hazırlayıp getiriverin bir zahmet. Ben de doyurayım çocuğa. Derhal. Öteki nerede öteki? Hmm, öbür Baba Babaannesinin bir tanesi. Babaannesinin tosunu. Oh, uyur, oh, Hop, ben dikkat seni. et. Yürüm seni. En sonda baş başa kaldık mı seninle? Ha? Senin karnın mı? Bir ince. Babaannen yanındayken sen hiç merak etme. Sen hiç aç kalmazsın. Anan sizde de süt yoktur ki. Kupır kuburum Canımın içi canımın Şöyle bir saçlarını hiç, canımın, hiç, canımın. yakalayabilsem. Buyurun süt. Teşekkür ederim. Oh. Karnım da kurulduyor be. Hadi çabuk, çabuk, <laughs> çabuk, Aman çabuk. Acıktım çabuk. Oh de geldi. Ver. Oo, oo, mm, oh, kurban olurum. Oo. Oh, Senin ben mm. işine bayılırım ulan. Kurban olurum sana. Afiyet olsun. <laughs> Afiyet. <Aferin. gülüyor> ne öyle? Çamaşırlar, ütülemeniz için. Ben de bu arada torunumla ilgilenirim. Ay, çok affedersiniz de yuh yani. Suzan Hanımcığım, bu kadar da olur mu pes? Anlaşma yaptık ya, Zehra Hanımcığım. Ay yoksa şimdi fırıldaklık mı yapıyorsunuz? <laughs> Sevsinler. Ben siz miyim Suzan Hanımcığım? Çocuklar gelinceye kadar hallediveririm ben oyuncuları. Değil mi oğlum ha? Babanın maharetli dedi de sana benzemezdi. Beni de beş tane de yapar dedi çünkü. Gönlüm sen. Makyajım nasıl? Gözüm akmış mı? Of, of candan saçma sapan sorup durma bana ya. Yok bir şey diyorum. Ya gözüm akmış mı onu soruyorum. Ne var e, ee, bunda? Üçüncü kez sordun hayatım ya. Bak bizim 11C'nin kızları hala gelmemiş. Eğer bu sefer de 11B'ye yenilirsek yazıklar olsun bize. Bakalım kim kimi ezikleyecek? Ne? Eziklemek mi? Ya Candan kaç yaşındasın çoluğun çocuğun var artık. Eziklemek ne demek hayatım? Yakışıyor mu hiç sana ya? Ya öyle deme. Okul zamanı çok çektirdiler bize. Hele Nurcan diye bir kız vardı. Çift kaşar Nurcan. Küçüş. Gözüm akmış mı? Evet hayatım. Kalemi sokağa sokağa en sonunda akıttın gözün yaşını yani. Bulamaz. Hı. Hocam burada. Hocam. Hadi kaçalım. Ya nereye kaçıyoruz ya? Ay, bu kızı görünce asabım bozuluyor. Aklıma bir şey geldi. Sen bunu benim kafamda parala. Karım bayıldı da eve gidelim biz. Hadi. Yok artık. Hayatım takma kafana. Gözünü seveyim ya. Şundan bir kadeh çek. Ya ne gam kalır ne kasavet al. Kasavet ne ya? Sen sarhoş mu oldun bakayım? Can, evet, şaşı bakıyorsun. Ya, şaşı abi, bakıyorsun. Bakmıyorum şaşı. Can Dağın'cığım <laughs> inanmıyorum bu kadar olur. Ay Nurcan. Ay canım inanamıyorum ya hiç değişmemişsin. Ay asıl sen değiş İnanmıyorum bir şey söyleyeceğim çok güzelsin. Asıl sen çok güzelsin. Eşim Fuat'la tanışın. Merhaba. Siz de eşim Murat'la tanışın. Merhaba. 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 Can Ay çok güzelleşmişsin sen. Abi sendin. Bebiş nerede Bebiş? Annem bakıyor benim annem ve Murat'ın annesi beraber Öyle. bakıyor. Çok kalabalık olur diye gidiyor. Ay yapmışsın. <laughs> Eminim o da senin gibi çok güzeldir. Ay. Neyse ben kızlara bakıyorum. Evet. Tamam gir Bizimki de piyano dersine başladı evde bıraktık. Aa büyüdün mü o kadar? E tabi üç yaşına geldi piyano dersine başlamak için geç bile kaldı. Evet. Ya işte bayan muhabbeti her yerde aynı işte. Saçımdı, makyajımdı. <laughs> e biz de biraz futboldan laflayalım be bir ara. Futboldan hiç anlamıyorum. Çok primitif geliyor bana. Ney? Futbol diyorum. Çok primitif geliyor. Aa, hayırlısı olsun tabii. Primitif geliyorsa öyle geliyordur yani. Meslek neydi sizin? Benim kendime ait küçük bir şirketim var. Tamam. Ee, daha çok event işlerle uğraşıyoruz. Ama önümüzdeki Kasım ayında bir resim sergisi açmayı düşünüyorum. Yaptancım bu arada biz de bir müzik grubuna dahil olduk Fuat'la. Ooo bak şimdi sen de grubun Fuat'ı mısın yoksa? <laughs> çok esprilisiniz gerçekten. Daha çok grunge punk deniyoruz. Yani aslında tek bir türde bağımlı kalmamak gerekiyor. Daha çok spritüel duyguların müzikle olan dışa vuruş şekli diyebiliriz. Tabii. Spiritüeli genelde dışa vurmak lazım yani. Aşkım. He? Bana su getirir misin? Çok şey olur böyle. Olur. Ben geliyorum. <gülüyor> <gülüyor> o bir kere spiritüel Antilop. Anlaşıldı. Siz olmayacak Murat. Yüklen, yüklen. Hadi bakalım. Şöyle gezdirin beni be. Bunlar mı? Yana yana. Cim, pes. Ah. Ay benden de pes. Vallahi benden de pes. Sekteyi kalpten hiç oracıkta gidecektik. <laughs> Aman Allah korusun. Amin amin. Amin de siz başlattınız bunu. Ütü. <laughs> <laughs> Ayak yıkama da fena değildi yani. Aman. Eğlenceli bir gün oldu. Vallahi benim pek bir hoşuma gitti. Ne oluyor ya siz kanlı bıçaklı değil miydiniz? Aynı fikirdeyim ben de çok eğlendim. Ay şimdi yani evde olsaydım İlhan'ın gemi hikayelerini dinleyecektim bininci kez. Ama sorma benimki de şimdi uzatmıştır ayağını sehpaya gazeteleri açmıştır. Bazen millet Sakarya Ergenekon of bir küçük kıyamet kopuyordur evin içinde. Ben şimdi evde olaydım var ya. Oh, sanki kabahat benmişim gibi bastıracaktı bana. <laughs> yani bana sorarsanız bu emeklilik yasaklanmalı. Anlamadım. Yani erkeklerimizi alıyorlar yıllarca çalıştırıyorlar çalıştırıyorlar. Sonra da posalarını çıkarıp başımıza bırakıyorlar. Ya sormayın vallahi. Hani bu adam evde bir tebiye kalmaya başladı ya. Bende huzur denilen şey kalmadı. Suzan Hanımcığım. Çok haklısınız. Canım herkesin bir düzeni var kendine ya. göre. Birdenbire bir de bakıyorsunuz evin içinde böyle devamlı sıkılarak dolaşan bir erkek. Ya. Olmaz ki yani konuşma bitiyor, ha. anılar bitiyor. Ya. Hadi bakalım gel pişti oynayalım. Hadi tavla oynayalım. Hayır ha. yani şunu demek istiyorum. Yani onlar emekli, e biz de emekli sayılıyoruz yani. Günah değil mi bize? Anacığım benimki bir de apartman meselelerine taktı kafayı. Ay ciddi misiniz? Ya. Benimki de apartman delisi oldu. Ay yok çimler uzamış. Yok apartman görevlisi işini iyi yapamıyormuş. Yok yönetici değişmeliymiş. Ay bir de yönetici olmak için adaylığını koydu. Ne diyorsunuz Benimki siz ya? Benimki de aynını yaptı biliyor musunuz? Gerçekten mi? Ulan <laughs> ama, ama kafa tülediniz ben. Kazanamadı. Hasetinden çatlıyor. Benimki de kazanamadı. Bir de üstüne üstlük seçime hile karıştırdılar diye tutturdu. Başladı. Bir ay boyunca muhtarın kapısında yatıp kalkmaya. Muhtarın ne alakası var? Ne yapsın talihsiz? Muhatap bulamadı diye kendine kabak muhtarın başına patladı. <laughs> ay. Ne? Keyfim yerine geldi. Bir çay içelim mi? Tamam ben sana ben bir çay demleyeyim. Aa yok ay o ben yaparım. Ay deme öyle. Dünürme bir çay yapacağım. Ha hadi o zaman birlikte demleyelim. Tamam. <gülüyor> <gülüyor> ay vallahi yanına yakışacağım böyle. Ocak oh. oh, Paşa sohbeti. İkiniz de gidin. Kafamı dinlemek istiyorum. Sonuçta spesifik olarak e, biz Aziz Ali oğlu herife bak lan susmuyor. Hani e, bu spesifik. kadar... Spesifik. ...global dünyanın ne zaman bu kadar pasifize olduk, onu da ben de merak ediyorum yani. Gayet iyiydi. Ama bunun önüne geçmemiz gerekiyor artık. Üstadım, Aslında. onu da ben de merak ediyorum yani. İktidar ve otorite her zaman, tabii ki yani belki de... Bundan bunu bir dövsem de, mi acaba? Peki Hüseyin. ...gittiğimiz kaybettik. Baş kaybettik. ya. Dış müzgatların işi olmakla beraber e, onlar bizi yakından kontrol edip kendi benliğimizi <laughs> elimizden alıyor. Kayboldu. kişiliğimiz kayboldu. Ay Sonuçta senin ben kişiliğe olarak, e, bu si gidişat nereye si gidiyor? Onu da ben de bilmiyorum. Çünkü si e, sonuç ne olursa olsun hepimiz bir bireyiz. Hepimiz bir kişiliğiz. Ama e, kişiliğine ben. bu gidişatı hiç iyi görmüyorum. Üstadım. Anamlar beyler ben bir saniye istiyorum. Bir dakika aşkım benim. Sevgilim müsaadeniz. Pilavcılar. Bir bana bakın bakayım ya. Hepiniz bu okulda okudunuz, yan yana sıralarda dirset çürüktünüz. Değil mi? Tamam da size bir şey soracağım ya. Bu pilav gününü kim icat etti kardeşim? 300 kişi buraya toplanıp pilav yiyorsunuz ya. Sizin hiç mi işiniz gücünüz yok? Ne yaksınız lan siz? Ha? Birazcık samimi olun ya. Az bir şey şu okulda okudunuz günlere geri dönün yani. Burnunuzdaki sivilcenin alnınızda çıkan cıvanın hattına. Az bir şey samimi olur, samimi. Hepiniz üstünüzdeki başınızdaki yediklerinizi düşünüyorsunuz. Hopur lopur, lopur pilav yiyorsunuz. Allah sizi ne etmesin lan. Size de daha diyeceğim bu kadar. Dağıl lan. lan. Allah. Versene bir şey. Candancım kocan da senin gibi gayet açık sözlü. Takdir ettim, öyledir. Spesifikmiş. Ya, ne lan? Çorabını sıktığımın Aa. konveksiyonları sizi. Hmm. Çorabını sıktığımın muradı. <gülüyor> <gülüyor> İyi yaptın aşkım, oh! Ya hayatım Allah aşkına yani ben spesifik olaraktan herkesin... <laughs> ne olaraktan? <laughs> spesifik olarak söylüyorum ne var Allah Allah. Spesifik olaraktan herkesin hak ettiğini ellerine verdim. Allah'ın şey kankları ne? Allah'ın punkları neymiş? Müzik yapacakmış. ben ya, yere git lan. Sen kimsin? <laughs> Futbol neymiş neymiş şey? ilkel bir şey mi? Ben yere git. Bir sus. Tek ayaklı kurbağalar sizi. <laughs> Ama vallahi içimin yağları eridi. <laughs> Tiplerini görmen lazımdı sen konuşurken. Evet. Oh iyi yaptın aşkım, oh iyi yaptın. İyi yaptım değil mi? Evet iyi yaptın, oh. Vallahi iyi yaptım. Aman ne yapayım, candan dayanamadım ya. Benim <laughs> Benim bir fındığım. Güzel karım, sefamız olsun. Oo. Oh! Evet sefan olsun ayol, oh. Seviyorum lan seni. <gülüyor> <gülüyor> Çok güzel. <laughs> Vallahi seviyorum ya. Oh iyi oldu hepsine. Ulan o ne biçim insan topluluğu ya. Oğlum siz uzaydan mı geldiniz lan? İki bir sokağa çıkın. Bir milletle muhabbet edin. Bir git kokoreççi düğün her attır. Midye tavayın yanına bak. Az bir şey sokağa kokla. Yürüyün gidin bana böyle ayaklar yapmayın ya. Hepsi bunlar ne ya? Ya yok canım hepsi de öyle değildi. Sen de abartmışım ya. <laughs> ya geç candan gel. Hepsini bir kalemle geç. Allah, Allah Ben var ya senin niye böyle oldu? daha iyi Ne Hı. varmış benim halimde? Ne anladın ya? Ya öyle bir anne, sonrasında böyle bir okul. Sen vallahi iyi fırtmışsın, iyi yırtmışsın aralarından ya. Ben iyi fırtmışım, iyi yırtmışım. Hı. Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Beğenmiyorsan evlenmeseydin o zaman. Çok iyi yırtmışım değil mi? Hı. Ya Candan. Ya bırak Allah aşkına sus Murat ya. Cık cık cık, ama bak hayatım. Hayır hayır. Zaten konuşunca ağzın yüzün kayıyor. Hmm. Bak sakın anneme çaktırmayacaksın tamam mı? Sonra hesaplaşacağız seninle. Fırtmışım. Sen fırtamamışsın ya. Ya Candan. Bırak. <gülüyor> ya <gülüyor> bırak Allah aşkına. bak Murat'ın yüreği kabarmış. Bir sıkıntısı var. Çok sıkıntılı. Allah Allah. Nesi var ki acaba bu çocuğun? Peki Candan yanında mı? İşte işin garip tarafı da o. Candan yok. Bir, bir meseleleri var ama yanında Candan yok. Böyle bir erkek arkadaşı var. Allah Allah. Bir tuhaf böyle garip garip bir kıyafetler giymişler. Onunla birlikte. Nedir? Ne değildi? Ben bunu pek anlayamadım. Yok anacığım, ben biliyorum. Eğer Murat'ın bir sıkıntısı varsa, gelinim onu yalnız bırakmaz. E bir bak bakalım, başka ne var orada? Bakıyorum işte. Senin bir tanıdığın var. Ha. Bu hem sana çok uzak, hem yakın. Ee, bu tanıdığınla olan ilişkin de... ...yani bazen iyi, bazen kötü ama... ...bu ilişkinin iyi olabilmesi bir tek sana bağlı değil. Enteresan. Ben pek çıkartamadım ne olup bittiğini burada. Cık. Allah Allah. Kim ki acaba bu? Ay bu ben olmayayım. <laughs> Ay başıma gelenler. <laughs> İlahi dünür. Ben seni tanıdım. Sen basmaya bildiğin iyi insansın. Man. ya Yahu daha önce şöyle bir baş başa kalsaydık da hani birbirimizi bir tanımış görmüş bilmiş olsaydık fena mı olurdu ayol ne demişler büyük aşklar büyük nefretlerden doğar diye bizim ettiğimiz kavgalarla iyi arkadaş olacağımız kesin <laughs> <laughs> ayjuşi yankı nerede ayol torunu unuttum aşkım <laughs> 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 ay, <nerede>? <Gülüyor> <Gülüyor> Aa. Aa. Hoş geldiniz. Ay, ay. Canım, can da. Ne oldu Canda? Murat ne oldu? Pilav gününde rezillik mi çıkardın yoksa? O da nereden çıktı şimdi? Niye benim oğlum pilav gününde rezillik çıkarsın? Eğer çıkan bir şey varsa onun da sebep olan kızınızdır canım. Ay rica edelim. Başlamayalım gene Zehra Hanımcığım. Asıl siz başlamayın. Ayrıca da böyle el hareketlerinden ben hiç hoşlanmam. Ne oluyor? Ay ne oldu böyle? Birdenbire her şey sinirlenir oldunuz. Çocukların suratına baksanıza. Felaket vaziyettiler, kavga mı ettiler, ne yaptılar anlamadım ki. Karı koca arasında ne olup ne olmadığını biz bilemeyiz. Ben soruyorum cevap versin diye. Siz de sorun, öğrenelim bakalım neymiş. Her şeyi burnunuzu sokmakta birincisiniz yani. Bakın ne kadar iyiydim, ne kadar mutluydum. Sinirlendim işte gene. Allah Allah burnunu sokan sensin kadın. Yapma Allah aşkına çocuklar kapıdan içeri girdiler. Bık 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 bık. Oğluna laf ediyorsun, kızla laf ediyorsun. Her tarafı bulaştırıyorsun, birbirine karıştırıyorsun. Ondan sonra da suçlu kabahatli ben çıkıyorum. Aynen. Ben ve oğlum. Konuşamam ben sizinle. Ben sizinle muhatap olamam, yoruluyorum. Nefes ben... tüketemem ben sizin için. Öyle mi? Ne yapmamız isterseniz? Ay galiba tansiyonum çıkıyor benim. Hey sen! Aa, fantezi. Evet ben. Çık yataktan çabuk. Emredersin ki. <laughs> salona git. Ney? Evet, salona git. Düşün bakalım bugün arabada ne dediğini. Ya Candan yapma be. Çok kaotik bir gün geçirdik bebeğim. Sana spesifik geceler. Of. Canım. Gerçekten insan kocasına bunu yapar mı?